Görünüşte sıradan bir gülümseme, peki ya perde arkasında planlanan bir oyun olabilir mi? İnsanlar birbirlerine neden zarar verir? Bu sorulara cevap ararken tarihin derinliklerinden bize rehberlik eden bir isim var. Machiavelli. Ama asıl soru şu: onun mirası bugün bile aramızda mı yaşıyor? Bugün insan doğasının karanlık bir yönüne dalıyoruz. Makyevellizm ve onun psikolojiyle olan çarpıcı bağlantısı. Makyevellizm, adını on altıncı yüzyılda yaşamış olan ünlü İtalyan siyasetçi Niccolò Machiavelli'den alır. Peki kimdir bu Machiavelli? Onu hem hayranlıkla hem de nefretle anmamıza neden olan ne yazmıştır? Prince adlı kitabıyla gücü elinde tutmanın ve sürdürmenin yöntemlerini açıkça kaleme almıştır. Machiavelli'ye göre ahlak ikinci plandadır. Önemli olan tek şey başarıya ulaşmaktır. Fakat bu düşünceler bir siyaset teorisi olmaktan çıkıp zamanla bireylerin davranışlarına kadar nüfuz etti. Modern psikoloji, Makyevellizm terimini manipülatif ve çıkarcı insanları tanımlamak için kullanır. Ama bu özellikler tam olarak nasıl tanımlanır? Makyavelist bir kişinin tipik özellikleri neler mi? Güvenilir görünebilir ancak tüm eylemlerinin ardında kendi çıkarlarını gözetir. Yalan söylemekten çekinmez, manipülasyon yeteneği son derece gelişmiştir ve empatiyi yalnızca bir araç olarak kullanır. Araştırmalar, bu kişilik özelliğine sahip insanların aynı zamanda daha başarılı liderler, daha etkili satıcılar ve daha iyi pazarlıkçılar olduğunu ortaya koyuyor. Ancak bunun toplumsal ve bireysel zararları ne kadar derin olabilir? Makyavelizmi sadece tarihin tozlu kitaplarında değil, günümüz toplumunun her köşesinde bulabilirsiniz. İş yerinde, arkadaş çevrenizde ya da sosyal medyada. Çıkar odaklı planlar yapan kişiler modern çağda manipülasyonun her türlü aracını kullanıyor. Hiç size çok sıcak davranıp daha sonra size zarar verecek adımlar atan biriyle karşılaştınız mı? O zaman belki de bir Makyavelist ile tanıştınız. Bu kişilik yapısına sahip insanların çevrelerine nasıl zarar verdiğini ve güven ortamını nasıl yok ettiğini daha yakından incelemek gerek. Makyevellizm aslında psikolojide karanlık üçlü adı verilen bir kişilik grubunun bir parçasıdır. Diğer iki bileşense narsisizm ve psikopati. Bu üçlü birlikte düşünüldüğünde toksik davranışlar ve sosyal çatışmaların ana kaynağı olabilir. Özellikle iş dünyasında ve ilişkilerde Makyavelizmin daha başarılı olduğunu görmek bizi rahatsız edebilir. Ancak bilim bu konuda önemli ipuçları sunuyor. Empati yoksunluğunun beyinle ilişkisi ve bu kişilik özelliklerinin nasıl önlenebileceği konusunda büyük bir bilgi birikimi var.
Makyevellizm, insan doğasının karanlık bir yüzüdür. Ancak bu karanlık yönü tanımak hem kendimizi hem de çevremizi daha iyi anlamamıza yardımcı olabilir. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Bu özellikler gerçekten modern hayatta başarılı olmak için gerekli mi? Yoksa bir ahlak testinden mi ibaret? Unutmayın, manipülasyona karşı en güçlü silah bilgidir. Bilinçli olun, uyanık kalın. Çünkü Makyavelist insanlar her zaman yakınımızda olabilir. Daha fazla psikoloji ile ilgili video için abone olup takipte kalın ve kuzu postlu kurtlara karşı dikkatli olmayı unutmayın değerli dostlar.